Merhaba çocuklar. Bu videomuzda Game Center'da arkadaş ekleme, davet seçeneği ve bu hesapla alakalı giriş ve oturum açma ile gibi işlemler hakkında bilgi aktaracağım. iPhone'da ayarlar sekmesine giriş yaptığınız zaman Game Center bölümünü görebiliyorsunuz. Burada profil oluşturma da daha önce biz böyle bir hesap açtığımız için yer alıyor. Buraya girdiğinizde zaten profil oluşturma alanı geliyor. Burada örnek vereyim. Herhangi bir oturunuz açık değilse Apple kimliğinizde giriş yap seçeneğini seçiyorsunuz. Ve burada profil oluşturuyorsunuz. Takma adınızı girmeniz gerekiyor. Girdikten sonra işte avatarı seçiyorsunuz. Ve bunun doğrultusunda takma adla beraber davet gönderebiliyorsunuz. Bunun için de ilk giriş yaptıktan sonra profilinizin hemen altında davet et seçeneği var. Buna tıkladığınız zaman böyle bir mesaj ekranı açılıyor. SMS gönderiyorsunuz. Sizin profilinizi karşı tarafa gönderiyor. Bu şekilde karşı tarafı davet ediyorsunuz. Kişiler telefon rehberi ve e-posta adresi girerek de işlem yapılabiliyor. Ekle düğmesine tıkladığınızda karşı tarafa mesaj olarak bilgilendirmeye gidiyor. Bunun doğrultusunda karşı taraf gerekli işlemleri uygulayabiliyor. Burada avatar düzenleme gibi işlem yapmak isterseniz yine aynı şekilde buradan seçiyorsunuz ilgili seçenekler ve avatarı oluşturduktan sonra biraz beklemeniz yeterli oluyor. Bazen yansımayabiliyor. Profil gizliliği kısmından da isterseniz kısıtlama getirebiliyorsunuz. Yalnızca arkadaşlarınız ve siz olmak sürece ya da herkes diye. Bu seçenekleri de kullanarak işlem yapabilirsiniz. Kısaca menüleri de göstermek istiyorum. Yalnızca kişilere gelen istekler. Burada arkadaşınızdan gelen istekler kutusunu görüntülenip görüntülenmediği, yakın oyuncular, işte arkadaşlar bağlantı kurmak için açık olup olmadığını, yani buralardan kısıtlama yaparak isterseniz sizin gelen bağlantıları iletişim kurmanızı da engelleyebiliyorsunuz. Bu önemli bir seçenek Game Center. Özellikle birçok kişi uğraşmamak için iPhone'dan Game Center özelliğini kullanarak oyunlarına giriş yapıyor. Daha sonra telefonda bir arızalandığı zaman ya da hesap silindiği zaman Game Center'ı sadece seçtiği için zor durumda kalıyor. Biz genelde bu işlemlerde alternatif olarak mail gibi seçeneklerin kullanılmasını öneriyoruz. Ama Game Center'ı yedeğini bulundurmak için, yani güvenliğiniz için iCloud kullanırsanız ve buna yedekleme yaparsanız Game Center'da seçili ise bu yolla verilerini, yedeklerini almış olursunuz ve herhangi bir sorun olduğu zaman geri dönüşü bu şekilde sağlamış olursunuz.